Evet arkadaşlar. Şimdi bu söylediğimiz kurallarla ilgili çıkmış sorulara bir göz atalım. 2019 AYT. Yani geçen yıl taze gelmiş yeni soru. Bakalım soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu bu biçiminde tanımlanıyormuş. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir g fonksiyonunun türevi. Arkadaşlar aslında şu cümlede hiçbir şey söylemiyor, biliyor musunuz? Kafamızı karıştırmanın dışında başka hiçbir şey yok. Tanımlı olacak ki sürekli olsun. Sürekli olacak ki türevli olsun. Bu zaten türevin tanımıydı. Tamamen fasafiso. Tamamen fasafiso. G'nin türevinde 0 eşitliğini sağlayan yalnızca iki değeri var demek ne demek biliyor musunuz? Bunun Türkçe meali şu. G'nin türevini alıyormuş. 2 yazıyormuş. Sonuç 0 oluyormuş. Bu. Burada bunu söylemek istiyor. Şimdi bu bileşke fonksiyonun türevini 0 yapan x değerlerin çarpımını sormuş. Şimdi bileşke fonksiyon için biz önce iç içe yazıyorduk. Şimdi türevini alıyorum. Dikkat. Önce g'nin türevi çarpı içinin türevi x'in türevi 1 yazmaya gerek yok. Eşittir 0. Şimdi bu eşitliğin 0 olabilmesi için ya burası 0 olacak ya da burası 0 olacak. O halde 1 ya bu 0 olacak, bunu yazdım, ya da bu 0 olacak. Buradan bir çözüm gelecek. Buradan bir çözüm gelecek. Buradan gelen çözümlerin çarpımı bana sonucu verecek. Şimdi f'in türevini, f nerede? Burada. Bunun türevini 0 yapanı bulacağım. Alıyorum türevini. 2x artı 1 eşittir 0. 2x eşittir eksi 1. X eşittir eksi 1 bölü 2. Köklerden biri bu.
Şimdi geldim buraya. G'nin türevini 0 yapan. Bak, bak, bak. G'nin türevini 0 yapan. G'nin içi ne olmalı? 2. O zaman burası ne olmalı? 2. Yani fx'in 2'ye eşit olan değerleri de bizim çözümlerimizdir. Ne yapıyorum? Fx fonksiyonunu 2'ye eşitliyorum. At 2'yi buraya. Çarpanlarını ayırıp köklerini bulacağım. X eşittir eksi 3, x eşittir 2. O halde sevgili arkadaşlar, x değerler çarpımını sormuş. Eksi 3 çarpı 2 çarpı eksi 1 bölü 2'den tık tık sonuç ne gelecektir? Sonuç ne gelecektir? 3 gelecektir. Evet, aslında bileşke fonksiyonu sormuş. Çok da zor olmayan bir soru olduğunu düşünüyorum. Bileşke fonksiyonun türevini aldım, sıfıra eşitledim ve sonuca gittim. Evet, geçiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi 2019'da gelmiş başka bir soru. Dikkat edin, 2019 yılında şu ana kadar anlattıklarımla ilgili bile sadece iki tane soru gelmiş. Şimdi diyor ki K bir gerçek sayı. Ne anlıyorum? Buradaki K bir sayı. 2 bölü 3, 3 bölü 2 gibi bir sayı. Gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi tanımlı türevlenebilir falan filan intermilan, bunlar yok. F ve G fonksiyonları için bakınız şu eşitliği vermiş bize. Bazı bilgiler de vermiş. K kaçtır? Bak diyor ki türevini al. Bak türevini al. Türevini al. Şunları yakala. Yaz yerine K'yı bul. Bakın türevini alıyorum. Eşitliğin her tarafının türevini alıyorum. F türev. X'in türevi 1 yazmaya gerek yok. G'nin türevini aldım. Çarpı içinin türevi artı polinom tipli ifadenin türevi. 3'ü başa at, üstünü bir azalt. Bu. Arkadaşlar türevini aldım. Bak öyle bir sayı yazacağım ki f'in türevinin içi eksi 1 olacak. G'nin türevinin içi de 1 olacak. Demek ne demek biliyor musun? X yerine eksi 1 yaz demek. Eşitliğin her tarafında x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. 2 kere eksi 1 Eksi 1'in karesi 1. Eksi 1'in karesi 1. 3K. Arkadaşlar verilenleri yerine yazdığımda sonuca gitmiş olacağım. 2. 2 kere eksi 2 eksi 4. Hop at bu tarafa. 6 eşittir 3K ise K eşittir 2 gelir. 2019'da gelmiş bir soru. Eşitliğin her tarafının türevini aldım. Dikkat ediniz. Geçiyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Benim favori sorularımdan biraz yaklaştırmak lazım sayın hocam. Evet. Tam netleşmediği zaman da şu üzerine basabilirsek en azından netleşir. Yani böyle. Şimdi türevinde 1. Arkadaşlar soruya baktım. Soruda bir sürü çarpım var abi. 101 tane terim var. 1, 2, 3 nokta nokta gidiyor buraya kadar. Da şimdi çarpımın türevi belli. Birinci olacak, ikinci olacak. Birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi de abi hangisi 1 olacak, hangisi 2 olacak? Bakın. Tiyoyu bana şu veriyor aslında. Bu kimi sıfır yapıyorsa, bu kimi sıfır yapıyorsa, bu birinci, geri kalanlar ikinci. Bu birinci, geri kalanlar ikinci. Birincinin türevi çarpı ikinci, yani geri kalanları olduğu gibi yazıyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi. Abi ikinci bu ya. Şu maviyle çizili olanların hepsi de hiç kusura bakmasın. Onun türevini alamam. Aldım gitti. Burada x çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 100'e kadar olanların türevini farz et ki aldım. Çarpı birincinin kendisi. Bakınız arkadaşlar toparlıyorum. Birincinin türevi çarpı ikincinin kendisi. İkincinin türevi çarpı birinci. Arkadaşlar f fonksiyonunun türevini aldım. Bakın niye böyle yaptığımı şimdi daha net anlayacağım. X yerine 1 koyduğum anda sıfırlandığı için hop 0. Aslında o türevini almaya uğraşmadığım, alamadığım ifade direkt 0 geliyor. X yerine 1 yazdım, 1 yazdım, 1 yazdım, nokta nokta nokta, 1 yazdım, Arkadaşlar 1'den 99'a kadar olan sayılar çarpımı 99 faktöriyel. 99 tane sayı var. Eksilerin çarpımı tek olduğu için eksi olacak. Cevap da eksi 99 faktöriyel olur. Oldukça önemli bir soru, dikkat edelim. Evet. Başka bir soru. 2017 LYS. Tabii ki o zamanki adıyla LYS'ydi, şu andaki AYT sınavı. Farkında mısınız? Köklü ifade gelmiş. Oldukça önemli. Türevini al, yerine 1 koy diyor. Bak. Kök derecesi 2. Şöyle de 1 yaptım. Hani formülü biliyorum ya. Formülü bildiğim için kendime zemin hazırladım. 1 bölü 2. 1 bölü 2 ile başlıyorum. Kök derecesi değişmiyor 2. İçine aynen yazıyorum. 2'den 1 çıktı. 1. Yazmaya gerek yok. Aha buraya da şu içinin türevini yazıyorum. 1 artı kök x'in türevini adım soyadım gibi bilecektim. 1 bölü 2 kök x. Arkadaşlar f fonksiyonunun türevini aldım. F fonksiyonunun türevini aldım. Şimdi x gördüğüm yere ne yazıyorum? 1 yazıyorum. 1 artı 1 bölü 1 yazarsam 2 gelir. 1 yazarsam 1, 1 yazarsam 1, 2. 2 kere 1, 2, 1 daha. 3 bölü 2 bölü 2 kök 2. Buradan sonra işlem yapıyorum. Aynen yazdım. Ters çevirdim, çarptım. 3 bölü 4 kök 2 geldi. Hocam paydayı eşlenikte genişleteyim mi? Şıklarla göz temasına geldim. Genişletmeme gerek yokmuş. A seçeneğini işaretledim ve geçtim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım bir şeyler daha net oturmuştur. Lütfen dikkat edin. Kurallara hakim olun. Bolca soru çözün. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Sağ olun.